Anlamak. Uyandım erkenden, pencereyi açıp gökyüzüne bakıp derin bir nefes çektim uzunca ve tertemiz. Ufuk tablosunda ressamın mavi zeminin üzerine kondurduğu biraz kızıl, hafifçe sarı fırça darbelerini izledim bir süre. Teşekkür ettim. Her gün bu tabloyu şenlendirdiği ve bana gösterdiği için. Penceremi kapattım ve üşümenin verdiği titreme haliyle yeleğimin iki ucunu sıkıca birleştirip koşar adım gittim, ocağa kahve koydum. Teşekkür kahvesi. Radyonun düğmesine dokundum ve ilk çalan parçayı kendime armağan ettim. Çanakkale içinde bir kırık testi, analar babalar ümidi kesti, of gençliğim eyvah. Oturdum bilgisayarımın başına, baktım klavyeme. Dudaklarım sımsıkı kapalı. Pişirdiğim kahveyi yudumlayamıyorum. Gözlerim dalmış vaziyette duruyorum. Öylece ve düşünüyorum. Bu duyguları, bu derinliği anlatabilecek olan bir cümle olabilir mi? Hangi harfleri, kelimeleri bir araya getirsem de içimdeki o titremeyi, tüylerimin ürperişini, göğsümdeki o gururla karışık burukluğu dökebilsem yazıya diye. Kanla yazılan bir destanın üzerine konuşmak veya yazmak pek kolay olmuyor. Duygular ne kadar derinse aktarmak tabii o kadar zor geliyor bana. Derleyip toplamanın bir yolunu bulamamaktan mı, yoksa daha fazla yaralanmaktan korkup dokunamamaktan mı bilemiyorum. Ya da belki de törpülemenin mümkün olmadığı duyguların ilk haliyle kalmasını isteyecek kadar dokunulmaz olduğunu hissetmek. O yüzden sanırım bu sayfa yazmanın değil, olsa olsa yazamamanın bir göstergesi olacak. Olsun, yazamamanın da anlaşılır tarafları oluyor zaman zaman. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Saygıyla, sevgiyle ve minnetle anmak. Bunu yaparken burnumuzun direği sızlıyor mu diye geçiyor aklımdan. Mesela metrekareye 6000 merminin düştüğü, anaların babaların ümidini kestiği yerde, küçük yaşta şehit düşerek yazılan destanın önünü ardını fikrimize koyup yürüttük mü hiç? Anmak tamam da meşakkatli gördüğümüz anlamayı ne derece dert ediniyoruz? Bastığımız yerlere toprak diyerek geçeli, şehit oğlu olduğumuzu unutarak atamızı inciteli ve bu cennet vatanın kıymetini yeterince anlayamadığımızı düşününce kendi adıma mahcubiyet duyuyorum. Bir vatan kalbinin attığı yer olan Çanakkale ne olursa olsun geçilemedi, evet. Birileri yaşadığımız günlerin, dolaştığımız toprakların, baktığımız mavi gökyüzünün bedelini ödedi. Özgürce yaşamamız için bedel ödeyen, anadan, babadan, yardan, evlattan, canından vazgeçen, Çanakkale'de kadın, erkek, genç, yaşlı, koca bir destan yazan atalarımızı anmaktan ziyade anlamayı diliyorum.